Şubesinde süratli ve güvenli bankacılık hizmetleri sunmakla mutludur, gururludur. Halkımızın güvenle Türk Bank'a yatırdığı tasarruflar, sahipleri nesillerin nesillere armağanı Türk Ticaret Bankası, vatan satına yayılmış 406 şubesinde modern, süratli ve güvenli bankacılık hizmetleri sunuyor. Halkımızın Türk Bank'a duyduğu güven 72 yıldır artarak devam ediyor. Türk Bank, güvenceli kazanç sağladığı tasarruf sahipleriyle el ele olmakla mutludur. Türk Ticaret Bankası, Türk Bank, ikinci adresiniz.
Mis, mis, mis gençliğe, süt, süt, süt gençliğe, gel, gel, gel mis süte, hele meyveli olursa.
Mis süt şimdi çikolatalı, vanilyalı, çilek, muz ve hindistan cevizi aromalı. Gençliğin tutkusu.
Mis, mis, mis gençliğe, süt, süt, süt gençliğe, koş, koş, koş mis süte, hele meyveli olursa.
Mis süt.
Çikolatalı, vanilyalı, çilek, muz ve hindistan cevizi aromalı.
Boyaya. Hayran olmuşuz biz dyo'ya. Gözler şen, gönüller şen olur.
Kalorisini, kolesterolünü kendiniz kontrol edin.
Lokantada, iş yerinde, misafirlikte, piknikte.
Cetveliniz her yerde yanınızda olsun.
Her şey bizim yemeklerimize, beslenme sistemimize uygun. Dengeli beslenme cetveli yarın sabahla herkese bedava.
Hesaplayın, keyfinizi kaçırmadan zayıflayın.
Gazeteniz Zaman'dan iyi.